Geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic Speed Simulator oynuyoruz. Galiba bugün yeni karakterler geldi. Evet. Ee, bu ne abi? <laughs> Arkadaşlar bu ne? Bilmiyorum ama. Vallahi ne olduğunu bilmiyorum hiç. Ee, bu arada arkadaşım da oyun, oyunda. Dur yazayım. Rüzgar. Hayır. Dur arkadaşımın şeyine gireceğim. Birazdan şey olacak. Güzel. Hemen arkadaşlar. Bir dakika. Rüz. Ee, gitmedi. Yine error verecek. Heh. Arkadaşlar bu arada şu nerede bulunuyor? Bileniniz var mı? Bu. <laughs> Çünkü bedava şey alacağım da. Aha bak. Şu Snowy'ye girelim bir. Snowy'de olabilir. Belki. Yani galiba olabilir. Hmm, ben şuradan zıplayacağız. Aa buradan değil de şuradan. Heh. Burası. Burası çok kolay. Çıkış. Ay, gidiş yeri. Heh. Tamam, düşeceğim sandım. Ya arkadaşlar bu burada değilmiş. Lost Valley'deymiş. O yüzden şimdi Lost Valley'e gidiyoruz. Hadi gidelim. Ama ya, e, buradan çıkmam lazım. Yani şuradan reset çekeceğim. Bedava oraya gitmek için. <laughs> Hayır, hayır. Aa. Ha, evet, buradan gidiliyormuş zaten. Ama gidilmiyor. Heh, gittim. Arkadaşlar o Lost Valley'deymiş. Bugün o karakteri almaya çalışacağız. Yani bulmaya çalışacağız. yüz tane istiyor ya ama. Şimdi bunlar nerede olabilir? Arkadaşlar. Ve karakterin görüntüsü nasıl onu hiç bilmiyorum. Galiba güncelleme bugün geldi. Ama hiç bilmiyorum. Hepsi farklı yerlerde mi ya? Üf. Aha. Aa buldum. Ee, yüz tane ondan toplayacağız. Ha arkadaşlar o şey tamam. Gördüm. Tamam ben onu biliyorum. Ee, şeyli adını unuttum.
Bu birkaç bölüm sürebilir ya. Bir yok ya. dört beş bölüm sürer arkadaşlar bu. Bugün bitirmeye çalışacağım ama. <clears throat> Aa, bir tane daha bulduk arkadaşlar. <laughs> Eee arkadaşlar kolay bulunuyormuş. Bu şapkalı. Şey, adını unuttum. Şapkalı. Aa, hmm, adın, adını neydi ya? Heh, şapkalı Tails. Ama bereli. Bere ne alakaysa yani. Çok sıcak. Aa, bir tane daha bulduk arkadaşlar. Oo, bu, bu, bu birkaç bölüm sürer ha. Ya da bilmiyorum sürer mi? Her yere bakmamız lazım onun için. Ama her yere yani. Aha. Ee, buradan geçilmiyor. Aga be. Ee, arkadaşlar bu arada buralarda o, o, o olabilir mi diye baktım. Yokmuş. Ee, nerede olabilir? Başka kolay yerlere saklamışlar ama sürer yani bayağı. Hayır, oraya or, aa bak orada olabilir belki. Orada olabilir. Bir bakalım mı oraya? Bir bakalım arkadaşlar. Ya aa bak orada şeyli şeyli yapabiliyorduk da. Duvardan zıplayabiliyorduk da. İşte. Aa arkadaşlar. Heh. Bu nereye fırlatıyordu? Heh. Arkadaşlar, arkadaşlar geçemiyorum ha. Oy dört. Bak bir tanesi de buradaymış. Hoppa. Gelelim. Oo, burada da varmış. Ama burada yok galiba. Aynen burada yok. Ama nerede olabilir arkadaşlar? Aha! Aa, şuradan geçmemiz lazım. Hayır! Aa, onu tekrar yapacağız değil mi? Ve onun nerede olduğunu unuttum. Ora nereydi? Bura mıydı? Yok. Buradan gidil gidilmiyor zaten. Ya arkadaşlar ora nereydi ya? Üf, bir, bir bulamıyorum. Üf. Ya or oraya nasıl çıktıydım ben? Heh. Ya aha bak bir tanesi de buradaymış. Bu bölümde o bir tanesi de burada. Oo arkadaşlar çok kolay buluyor, bulunuyor. Ama or oradan geçmek istemem. Buradan çıkılıyordu. Şimdi hatırladım. Aa bak bir tanesi de buradaymış. Arkadaşlar ben artık bir kör olabilirim. Hiçbir şey görmüyorum. Aa bak. Heh, buradan gidiliyordu arkadaşlar.
Aha bak arkadaşlar şöyle. Şöyle heh tamam şimdi. Arkadaşlar gidiyoruz. Gittik. Geldik arkadaşlar burada. Ne diyor ya? Aha hayır arkadaşlar. Ya şuraydı artık. Yerini ezbere biliyorum. Çünkü çok gittim. iki üç kere gittim oraya. Ya iki kereydi galiba ama. Oo, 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 oo. Hadi. Bu arada karakter ters bakıyor. Farkında mısınız? Bunun farkında olan tek ben miyim ya? Aha geçtik. Git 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 git. Bir şey diyeceğim. Or orada mı? Yok, orada yok. Yok yani. Ben göremedim. Arkaya düşüyordum. Abi bu ne? Bu ne ya? Düşüyordum hep. Ya buraya da tutturmak imkansız. Ben bunu yapmasam mı? Ha bak şuradan da e, olabilir. Şurada da olabilir. Oraya geçebilir miyim? Emin değilim. Ama hadi. Hadi geçtim. Geçtim, geçtim, geçtim. Yerde var mı diye bakıyorum. Aa bak orada. Orada değilmiş. Burada değilmiş. Bu arada buradan nereye gideceğimin hakkında hiçbir fikrim yok. Buradan yere gittim. Yani yere atladım. Ya abi ya bunu, bunu bulmak çok zor. Yani neredeyse bayağı bölüm sürecek. Evet. Oo, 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 oo. Üst, üstte bir şey olabilir mi? Üste çıkmaya çalışacağım. Hop. Üstte bir şey olabilir mi dedim. Olan bu. Bir dakika ya. Na, oraya. Ama bak ben de niye şey yapıyorum ya. Oraya hiç çıkamıyor. Yani çıkamıyorum. Üste çıkıyordum az daha. Aa orada arkadaşlar gördüm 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 gördüm. Bir tanesi de orada. Şuradan çıkacağız mecbur. Bak şöyle. Hayır. Aslında yapıyordum. Bak orada bir tane. Aa, orada mavi bir şey vardı ama orada. Vallahi görmüştüm onu. Hayır. Aa tırmanıyorum.
Hayır hayır hayır, düşüyordum. Yok ya, burada mavi şey. Yine arkadaşlar aynı yerden gideceğiz mecburen. Orada bir şey var ya bence. Yani bunu bilerek, yani niye isteyerek yapsınlar ki? Yani mantık olarak. Ama buradan ge- geçmek zor işte. Ya bak işte arkadaşlar. Ya üf. Emeklerim boşa gidiyor. Oha, ne oldu? dokuz dakika olmuş ya. dokuz dakikada dokuzunu bulamadık. Nereden geçmiştim ben? Yerini unuttum. Aa, şurada bir yer var. İşte oraya gide götürebilir bu. Yok, buraya geldik. Evet, hatırlıyorum, buraya gelmiştik. De ya yok arkadaşlar. O nereydi? Artık yerini ezbere de değilim. Uy, hızlandı bir ara. Ee, galiba aynen buraydı. Yok, burada değildi. Ha, bura bura ha. Şansa bala buldum. Şimdi yanlış gittik. Hoppa, <laughs> gidemedik. üç, iki, bir. Oba, geldik. Allah, düştüm. Hop. Getirelim. Aa, orada orada yoktu ya. Yani varsa da ha! Ama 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 bu nasıl şanssızlık ya? Bu arada bu seferki hedefim ora. Orada bir yer vardı ya işte. Yok arkadaşlar, hedefimi boşa bıraktım. Bu sefer bak orada tutunmamak gerekiyor. Ya bak şu hızlandırıcı var ya işte. Aa, aa, aa. Yes. Ama burada bir şey yokmuş. Yarım dakikamı bunu harcadım. Evet. Yarım dakika dedim yani videonun yarım dakikası. Hadi hadi. Abi. <laughs> Or- orada nasıl duruluyor ya? <clears throat> Hepsi de burada ya. Değil mi? Arkadaşlar çıkılıyor. Oo. Buradan Evet. Kendim mal gibi hissediyorum. Çünkü buradan böyle geçmek varken ben direkt e, oradan geçtim. It. Niyesini bilmiyorum. Oğlum nerede ya? Nerede onlar? O şeyler. Aa bak bunun üstünde olur olabilir mi? Yok, olamaz. Bunun üstünde şey var çünkü. Aa arkadaşlar şunun üstüne çıkacağım. Çok mantıklı değil mi? Bence de. Ama orada da yok ya. Aha geldim. Şunun orada yok. Burada da yok. Şu en tepede olamaz zaten. Şuraya gelsem diyecektim ki gelemedik. Daha geldik. Bir şey diyeceğim. Hmm. <coughs> Arkadaşlar hadi hadi geç geç Allah'ını seviyorsan geç. Öf. Bulamayacağız arkadaşlar. Evet. Bulamayacağız. No. No no no. Şanssızlık buna denir. Şurada yok. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şurada olabilir mi? En çok girilen... Aha kapatmışlar. Buraya hep giriliyordu. Yani şey oluyordu. Kapatmışlar burayı. Ya arkadaşlar daha bulamıyorum ben. Ne kadar toplamıştım ben bu arada? Daha yok mu ya? Ana ben niye bunu şey yapmıyorum? Çıkarsana. Basıyorum arkadaşlar, çıkmıyor. Yok arkadaşlar, olmuyor. Çünkü error verir tabii ki de. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu video bu kadardı. Görüşürüz.